Sezon sonunda diyelim ki Icardi dedi ki ya Osimhen'i alırsınız ya ben kalırım. Ne yaparsın?
Şimdi kalbi düşünürsen Icardi der, mantığı düşünürsen osimhen der. Ben mantıktan yanayım. Bu yüzden osimhen diyorum maalesef üzülerek.
Buradan Galatasaray taraftarını kınıyorum. Icardi aşkını bu kadar çabuk vazgeçen bir topluluğa karşı. Neyse birkaç kişiye daha soracağım şimdi. Göreceğiz cevabı.
Icardi devam.
İkisi de.
İkisi de devam.
Hayır, birini seçmek zorunda.
İkisi de abi.
Icardi.
Osimhen.
Abi bizim gönlümüz Icardi.
Icardi.
Icardi canımız bizim.
Osimhen iyi topçu ama Icardi başka.
Icardi. Son sözümüz Icardi.
Icardi baba her zaman. İlk göz ağrı her zaman değerlidir.
Sen ne diyorsun abi?
Buna Icardi diyen kesinlikle yani Galatasaraylı olduğunu düşünmüyorum. %100 osimhen yani. %100.
Arkadaşlar linç serbesttir. Küfür de serbesttir.
Tartışmaya kapalıdır bu konu. Kesinlikle osimhen. Galatasaray'ın geleceği için osimhen kesinlikle. Yani seni şampiyon yapar, bir yerlere taşır, maç kazandırır. Icardi artık eski Icardi değil maalesef. Çok seviyoruz.
Ya senin bunu deme sebebin...
Yani Formam bile Icardi yani, göstereyim şöyle. Ama Galatasaray'ı düşündüğüm için.
Peki bunu deme sebebin şu olabilir mi? Çapraz bağ sakatlığından kolay dönemeyecek olması.
Tabii ki eskisi gibi asla olmayacaktır Icardi. Kendini zaten sakınarak oynayan bir futbolcu. Yaşı da iyice ilerledi. Bu sakatlıktan sonra daha da zor olacaktır eskisi gibi olması.
Oo, çok zor bir soru ya.
Çok düşünmeyeceksin abi. Bu sorunun cevabı belli.
Osimhen'in bonservisi diyorum ya.
Hayda.
Tamam, Icardi de bizim canımız ciğerimiz de. Bundan sonraki süreci çok merak ediyorum ben Icardi ile ilgili. Bak Realist olmak lazım.
Tabii. Tabii.
Geri dönüşü nasıl olacak Icardi'nin? Yani böyle sakatlıklardan sonra kol hayatını bitiren futbolcular oluyor.
Ya çok büyük bir faktör de bize yetecek kadar seviyede oynar bence.
İnşallah.